Merhaba arkadaşlar, PSA Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da bir sonraki aracımız olan doğrudan seçim aracının anlatımına devam edeceğiz. Doğrudan seçim aracımızın kısa yolu A. Yolları yeniden şekillendirmek için bağlantı noktalarını ve segmentleri seçmeyi ve ayarlamayı yarıyor. Şöyle doğrudan seçim aracımıza tıklayalım. Ardından şöyle bir dikdörtgen şeklimizi çizelim. Ve buradan şöyle şekillerimizle istediğimiz gibi şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan istediğimiz gibi şekil ayarlayıp değişimini yapabiliriz. Şöyle bunu yaptıktan sonra şöyle biraz ve ardından başka bir şekilde girelim. Şöyle doğrudan seçim aracını tıklayalım. Buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliriz veya şöyle hangisini istiyorsak ona tıklıyoruz ve içeri doğru çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde ayarlamalarımızın hepsini yapabiliriz. Şöyle bunu buradan istediğimiz gibi ayarlayalım. Buradan ve silelim. Bir sonraki aracımızı şöyle yıldız aracını anlatalım. Ve buradan şöyle buradan istediğimiz gibi yapabiliriz. Yine iç taraftakiler, yani dış taraftakileri de böyle dışarı doğru alalım. Şöyle bu şekilde yapalım.
Şöyle. Buradan bu şekilde yapalım. Ve buradan şöyle. Buradan bu şekilde. Bu şekilde yapalım. Ve şuradan şöyle renklerini istediğimiz gibi ayarlayabiliriz ve bir tane daha yapalım. Şuradan şöyle yapalım. Bu şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliriz arkadaşlar. Buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Yine şöyle topluca seçelim ve silelim. Ve ardından bir diğer aracımızın anlatımlarıyla başlayalım. Kalem aracından böyle devam edelim. Kalem aracımızın kısa yolu P, şöyle seçelim. Buradan kalem aracıyla şekillerimizi çizelim istediğimiz gibi. Şöyle. Bu şekilde çizimlerimizi yapabiliriz. Şöyle.
Ve bu şekilde. Şöyle yapalım. Ve diğer şekillerimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle. Buradan ardından bu şekilde yapalım. Şöyle seçimlerimizi buradan bu şekilde. Buradan seçimlerimizi şöyle istediğimiz gibi şöyle yapalım. Ve buradan şöyle yukarı doğru çekelim. Buradan bu şekilde yapalım. Ve şuradan bunu sola ve sağ şeklinde ayarlayıp değişimlerimizi yapabiliriz. Yine buradan da buraya alabiliriz. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Ve yine buradan bunu aşağı yukarı ve yukarı aşağı şeklinde hareket ettirebiliriz arkadaşlar. Yine bunu sizelim. Bir sonraki aracımıza anlatımlara devam edeceğiz.
Buradan kalem aracından devam edeceğiz arkadaşlar. Kalem aracımızın kısa yolu P. Bağlantı noktalarını ve tutamaçları kullanarak hassas şekilde yolu oluşturmaya yarıyor. Evet. Bu şekilde yapabiliriz. Bu videomuz bu kadardı. PSA Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.